Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Üç Kız Kardeşi dizisinin setinden yepyeni muhteşem set görüntülerinden muhteşem görüntülerle sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Karizmatik oyuncumuzun ilk set gününden ve en özel çekimler sırasında paylaşılan kamera arkası görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.